Bu saatten sonra sabaha kadar ağlasan ne fayda? Bu rezalet kolay kolay unutulmaz.
Ben aslında İclal'i merak ediyorum. Bu bir kere rezil oldu ya, o iki kere rezil olmuştur.
<laughs> Bitirdin bizi. <laughs>
Dağıl, dağıl, tamam dağıl. Tamam yeter arkadaşlar, hadi dağılın. Nur.
Fatih, Fatih, bitti. Gerçekten bitti. Her şey bitti.
Kim bu adam ya?
Her şey bitti Fatih.
Tamam arkadaşlar yeter yeter hadi.
Fatih her şey bitti.
Hadi tamam çekme. Yeter arkadaşlar yeter dağıl. Arkadaşlar yeter dedim ya, çekme çekme. Yine ne yaptı?
Yok. Olmuyor. Bu sefer deniz havası bile kesmiyor. O kadar kızgın, o kadar haksızlığa uğramış hissediyorum ki kendimi. Oyuna geldiğimi, oyuna geldiğimizi biliyor. Bu geceyi İclal'in planladığını da biliyor. Ama beni suçluyor. Gözümün içine baka baka her şeyi bile bile beni suçluyor ya.
Yiğit'in ne bildiğinin önemi yok artık Nur. Önemli olan senin ne bildiğin. Bu geceden sonra artık sen ne biliyorsun?
Artık yalnızım. Bunu biliyorum. Artık Yiğit yok. Bu geceden sonra yok. Yalnızım. Bunu biliyorum.